Ya şimdi bir kere yani bu konuda doğru bir değerlendirme yapmanın ilk başlangıç koşulu bence Enes. Türkiye bu yüksek enflasyon dönemine nasıl yakalandı sorusunu yanıtlamak gerekiyor. Ne yazık ki Türkiye bütün dünyada tabii bu enflasyon artma eğilimindeydi ama Türkiye enflasyonun artma eğilimine başladığı dönemlerin öncesinde çok yanlış iktisat politikaları uygulamaya başladı. Yani böyle gözüne sokar gibi enflasyonu arttıracağız, patlatacağız denecek türden politikalar yaptılar. İşte faizlerin kontrolsüz bir şekilde düşürülmesi ve en önemlisi de kredi mekanizması çok devreye sokuldu. Genellikle siyasi kaygılarla devlet, özellikle kamu bankaları marifetiyle insanlara o kadar ucuz krediler verildi ki ve bu krediler yani eninde sonunda enflasyon doğuracağı, harcamayı arttıracağı belliydi zaten. Bir de tabii işin başka yönü de var. Yani bizim ekonomimizin yapısal bazı sorunları var. Tabii bu ekonominin yapısal sorunlarını doğru anlayabilmek, doğru değerlendirme yapmak için sadece A K P dönemi ya da son dönemleri değerlendirmek çok hakkaniyete uygun değil. Ta seksenlere gitmek gerekiyor. O dünyadaki kapitalist sistemin neoliberal dönüşümünü iyi algılamak gerekiyor ve onun biliyorsunuz az gelişmiş ülkelerdeki ilk uygulaması olan yirmi dört Ocak kararı rahmetli Özal marifetiyle yaşama geçirilen o iktisat politikalarını iyi anlamak gerekiyor. Zaten e, melanetin başı orada başlıyor. Büyük bir sanayisizleştirme hareketi var. E, kamunun malları, işte üretim sektörlerinin hepsi işte özel özelleştirme adı altında e, peşkeş çekiliyor ve bu uygulamalar sonunda buraya getirdi yani. Ama son dönemde yapılan hatalar ve bu yapısal sorunlar ve yapısal sorunların başında da Enes şu var. Bizim ne yazık ki en büyük ihracatçı sektörümüz olan imalat sanayi ki toplam ihracatın yüzde doksan üç ile doksan beşini yapıyor biliyorsun. Bu dışa bağımlı hale getirildi. Yani ne yazık ki bugün de ithal girdi ve aramalı kullanmadan üretemeyen bir imalat sanayimiz var. Böyle, durum böyle olunca da kurdaki her artışlar ister istemez bizim maliyet artışı olarak yansıyor. Bu maliyet artışları da işte imalat sanayindeki bu tekelleşme, sermayenin yoğunlaşması, oligopol ve sermayenin gücü nedeniyle rahatlıkla piyas-, fiyatlara geçiştiriliyor. Bu da hep yüksek enflasyon olarak döndü bize. Ama iki taraflı bakmak gerekiyor. Bir taraftan toplam talebi arttıracak önlemler devreye sokuldu. Ağırlıklı olarak seçim kaygılarıyla, krediyle insanlara dediler ki alın harcayın. Ve bir başka önemli nokta da gelir dağılımı çok bozuldu. Ve özellikle de bu önce ben onu e, konut sektöründe yaratılan balonla, daha sonra otomobil, arkasında da K K M ile böyle Türkiye'de sekiz on milyon arasında bir kitle yaratıldı ki Enes. Bu Hollywood filmlerinde gördüğümüz o lüks villalarda yaşayan, o harcama, işte Bahamalarda tatil yapan gibi aynı düzeylerde ama sadece harcayan bir kesim yaratıldı. İşte o biliyorsunuz son dönemlerde göz önüne alan işte kadınlı erkekli bir takım işte şeyler vardı ya, Dilan falan gibi isim de vermeyelim burada ama yine de vermek zorunda kaldık. Dolayısıyla şimdi bunların tüketiminin sana ne zararı var diyebilirsiniz. Yani birileri bundan çok rahatsız oluyorlar. Çünkü bu tür insanların tüketimlerinin iki etkisi oldu. Birincisi, eğer elde edebiliyorlarsa ithal tüketim mallarına yöneliyorlardı. Bunu bulamıyorlarsa ithal girdisi yüksek olan tüketim malları tüketiyor bunlar. Lüks tüketim malı. Bu da dolayısıyla Türkiye'nin cari açığını arttırdı, kur üzerinde yukarıya doğru etki oldu. Bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman da buna bir de politika hataları, işte biliyorsunuz heterodoks dedikleri politikalar, hiçbir şey anlamını taşımayan bu politikalar da birleşince dünyadan negatif olarak ayrıştık ve bugünkü enflasyon belası başımıza bela oldu. Ama gerek dünyada olsun gerek bizde olsun tedbirlere baktığınız zaman sen dedin ki işte dünya genelinde düşme eğiliminde ama gördüğün gibi Amerikan Merkez Bankası da yüzde iki kabul edilir. Yani fiyat istikrarını sağlayan ya da fiyat istikrarına ulaşıldığını gösteren enflasyon oranı yıllık yüzde ikidir. O yüzde ikinin çok daha uzağında. Dolayısıyla orada da aynı sorunlar var. Teşhis yanlış. Dolayısıyla yan, teşhis yanlış olunca da uygulanan, onu önlemek için uygulanan politikalar da yanlış oluyor ve sonuç vermiyor. Yani bir laf vardır. İlk düğmeyi yanlış iliklemeye başladığınız anda sonrakileri zaten doğru ilikleme olanağınız yok. Bizde de aynen böyle oldu.